Merhaba gençler. Tabii ki e, sınav hazırlığı noktasında e, bir şekilde çalışmayı sürdürüyorsunuz. Gereğini ne yapıyorsunuz? Yapıyorsunuz. Bu tamam, bununla ilgili problem yok. Ama e, hazırlık sürecinin sonunda aylarca, yıllarca emek verdikten sonra e, kimisi çünkü iki yıl çalışıyor, kimisi mezuna bırakıyor, kimi on birde başlıyor vesaire. Neticede bir tercih dönemi geliyor ki sizinle de o tercih dönemini yaşayacağız inşallah tekrar. Bu tercih döneminde tercihle bu çalışmayı taçlandırıyor işin doğrusu. Ee, öğrencinin çalışması önemli. Evet. Eksiklerini gidermesi evet önemli. Ee, ama neticede çalışırken nasıl hata yapmıyorsa sonunda da hata yapmaması ya da hatalarında ders, ders alması yine bir o kadar önemli. Bunu niye söylüyorum? Ee, iki bin üçte, iki bin dörtte e, yanılabilirim. Ee, bir öğrencim Ragıp, e, ki mezunken Ragıp, Ragıp'la tanışmıştım. Mezun öğrencimdi. Sayısalın e, iyi sınıflarında e, eğitim görüyordu. Çalıştığım dershanede o dönem. Tabii Ragıp'ın e, ikinci girişi ve üçüncü girişi olması lazım. Yani mezunun ikinci yılı falan. Yani bir emek vermiş çocuk, bir hedefi var. E, tamam, bunda da problem yok. Gereğini yapıyor. Bir sene Ragıp'la çalıştık. Ciddi, yoğun, zaten bilinçli, yaşça da diğerlerinden haliyle üçüncü girişi falan olduğu için e, büyük arkadaşlarından da e, hedefi de belli. Sakin sakin, fıtratı da öyle e, çalıştı. E, tercih döneme geldi. Ragıp mühendislik istiyor. E, yazdım mı oğlum mühendislik? Yazdım. Ciddi de bir puan aldı ve gidiyor. <laughs> İstediği yer e, İstanbul Üniversitesi. Tercih sonuçları açıklandı. Ragıp geldi. Hocam felsefeyi kazanmışım diye. Ee, Ragıp ne diyorsun dedik. Hocam felsefe, nere felsefe? İşte İstanbul felsefe. Oğlum manyak mısın sen? Sayısalcı adamsın. Felsefe ne alaka? Hocam hiç sormayın. İşte tercihler biliyorsunuz kodlama ile yapılıyor. Ben o kodlamayı yaparken işte baktık, kontrol ettik defalarca. E, ettim, problem ne? Hocam işte abim son kontrolü yaparken gözden kaçırmışız. Numaranın birini yanlış girmiş. İstanbul Elektrik Elektronik yerine, yani kod herhangi bir yerde olabilirdi yani İstanbul felsefeyi kazanmış. E Ragıp nasıl olacak? Hocam yapacak bir şey yok. E gitmeyeceğim hocam. Yani oğlum kaçıncı yılın bu? Hocam gitmeyeceğim. Ragıp ikisi bir sonraki sene biliyorsunuz puanlar düşüyor. Ragıp haliyle bir sonraki sene değil daha sonraki seneye, yani bir iki senelik hazırlık sürecine daha girdi. Oldu beş sene.
Peki ne oldu hocam? Neticede Ragıp o çalışmaların, o birikimin üzerine evet İstanbul Üniversitesi Elektrik Elektronik kazandı mı? Kazandı. Biliyorsunuz İstanbul Elektrik Elektronik e, hazırlık gerektiren bir bölüm. Yabancı dil hazırlığı var. İstanbul'a kazandı, istediğini kazandı, o kadar mutlu ki biz de mutluyuz. Yani çocuk o kadar emek verdi, yıllarını verdi, bir hatalı kodlama var. Yani ben böyle hemen söyleyip geçiyorum ama bu bir gün değil, bir hafta değil, bir ay değil. Yani üç sene hazırlanmış, hatalı kodlama iki sene daha hazırlanmış. O stresi iki sene daha ne yapmış? Bu çocuk yaşamış. Sonuçta ciddi bir hedef ve ciddi bir kazanç ve başarı öyküsü. Gerçekten mükemmel bir şey. Tamam, o Ragıp gitti başladı şimdi işte aradan yarım dönem geçti. Nasıl gidiyor Ragıp? Hocam yabancı dil çok zor. Oğlum halledersin. Çalışıyor, çalışıyor, çabalıyor, çalışıyor, çalışıyor. İşte sene sonu geldi. Hocam geçemedim. Ya geçersin, bunun hakkı ne? Hocam hazırlığın iki yıl hakkı var. İstanbul Üniversitesi'nde hazırlığı iki yılda geçemediğiniz zaman okulla ilişkiniz kesiliyor. Hocam bir yıl daha, hadi Ragıp bir yıl daha asıldı. Birinci dönem hocam başaramadım, haliyle yolun sonu Ragıp için görünüyor. Yani o kadar bak beş yıl emek verilmiş, gereğini yapmış vesaire. Başaracağına da inanıyoruz. Çünkü bu çalışmayla alakalı bir şey. E, bu kadar şeyi çalışmış ve başarmış bir insanın hani yabancı dili başaramaması diyoruz. Demek ki hedefine ulaştıktan sonra orada kalmak da ciddi bir mesele. Bakın arkadaşlar, ciddi bir mesele. Yani o çalışmayı aynı ciddiyette gittiğiniz yerde de ne yapmanız gerekiyor? Devam ettirmeniz gerekiyor ki aman hedefime ulaştım, tamam bu iş bitti olmasın. Yani orada da gereğini yapın. O mesleği yapmak için zaten o kadar çabayı ne yapıyorsunuz? Harcıyorsunuz. Peki ne oldu hocam? Ragıp onca emeğin karşılığında evet kazanmıştı ama iki yıl sonra üniversiteyle ilişiği kesildi. E, bilginiz olsun hocam, ilişiği kesilince ne oluyor? Yani okuldan direkt uzaklaştırılıyor mu? Okuldan evet uzaklaştırılıyor ama devlet şöyle bir imkan tanıyor. Kardeşim senin kazandığın yıl, yılki sıralamana uygun bir hazırlığı olmayan elektrik elektronik mühendisliğine geçiş yap. Yani artık alanı neyse, Ragıp'ınki elektrik elektronikti, geçiş yap diyor. Ya hepimiz çok üzgünüz. Ragıp geldi. Ya hocam işte ne oldu? İlişiğim kesildi. Bir yandan üzülüyor, bir yandan işte hocam ya kısmet böyleymiş diyor. E, yapacak bir şey yok. E, Erciyes elektrik elektroniğe geçiş yaptı Ragıp. Haliyle Erciyes'te bitirdi. Tabii şimdi e, işini gücünü buldu, çalışıyor vesaire, problem var mı? Yok. Ama hayata baktığınız zaman insan e, bir şeyler için emek sarf ediyor, çabalıyor, vazgeçmiyor. Ama birazcık e, esnediğinde, birazcık işte ya tamam oldu dediğinde e, Haliyle elindekini kaybedebiliyor. Aslına bakarsanız o an o şey için kayıp. Aslında o kayıp belki başka kazançlarında, başka getirilerinde, başka mutluluklarında kapısını oluşturuyor. Bunu kimse bilemez. Niye? Geldi Erciyes Üniversitesi'nde farklı arkadaşlar, farklı çevre haliyle farklı bir çalışma ortamı edindi. Şimdi daha mutlu, daha belki fazla para kazanıyor. Ama bu süreçte işte kazandığını kaybetme, çalışmayı esnetmenin ne kadar yanlış olduğunu da bize göstermiş oldu. Dikkat önemli. Bakın birincisi felsefe kazandı adam. Ondan sonra tekrar gittiği yerdeki emek. Arkadaşlar bu üniversite hazırlığı dediğimiz sürecin her kademesinde aynı ciddiyette olmamız lazım. Ben bunları sürekli söylüyorum. İşte aynı ciddiyette olacağız, çalışacağız vesaire ama aslına bakarsanız zor değil. Yani zaten yapıyorsunuz. Zaten o zamanı harcıyorsunuz ya da o kaygıyı taşıyorsunuz. O stresi, o e, beklentiyi taşıyorsunuz yüreğinizde, beyninizde. E o zaman gereğini yapacaksınız. E bunu yaptığınız zaman da onun getirdiği mutluluk ve huzurla karşı karşıya kalacaksınız. Onun için aslına bakarsanız bu anlattığımız şeyleri yapmanız zor değil. Düzenli çalışıyorsunuz. Artıyı eksiği ortaya koyuyorsunuz. Bunun verimini artırıyorsunuz. E, hem az yoruluyorsunuz, az yoruluyorsunuz. Hem de stresiniz minimuma iniyor. Stresin olmaması tehlikeli. Bunu defalarca söylüyorum. Stres olacak ama size zarar veren ölçüde olmaması gerekiyor ki sıkıntı olmasın. Yoksa stres, kaygı insanı diri tutar. Her zaman söylüyorum. Diri tutar. Yani hedefinden uzaklaşmamasını sağlar. Onun için bize zarar vermeyecek ölçüde o stresimizi evet ne yapacağız? Bünyemizde barındıracağız. Ama çalışırken de, çalışma bittikten sonra da, hatta üniversiteyi kazandık gittik, orada da gereğini yapmamız gerekiyor ki bu hayatta işte amacımızı gerçekleştirme, iyi bir insan olma, işte ekonomik olarak katma değer sağlama, çevremize faydalı olma adına bir şeyler olsun. Arkadaşlar mutlaka gereğini yapıyorsunuz, çalışıyorsunuz. Yoğun olduğunuzu biliyorum, kaygılar içerisinde olduğunuzu biliyorum ama çalıştıktan sonra bu kaygının da bir önemi olmadığını bu verdiğim örneklerden mutlaka kendinize düşen payı alarak çıkarıyorsunuz. Daha sonraki derslerimizde görüşeceğiz. Kendinize dikkat ediyorsunuz. Bay bay.